Biliyor musun? Geçmişim falan yok benim.
Anlamadım.
Yani yok. Gençliğim, çocukluğum yok. Rıza baba var. Beni elimden tutup polis okulu sınavlarına soktuğu günü bilirim. Okulu bitirdiğim günü. <laughs> Bir de ekibini aldığı günü. O kadar. Ne gördüysem, ne yaşadıysam Rıza babanın kanatları altında. Hep onun gözünün önünde. Ne öğrendiysem. Hatta ne unuttuysam.
Unutmak mı?
Hı hı. Bana kimsesizliğimi unutturdu Rıza baba. Gençtim. Babam zaten yok. Annemi kaybetmişim. Bir başıma kalmışım. Bırakamadı. Ailem biziz dedi. Bir gün bile yalnız bırakmadı. Gitme baba. Bak ben çok mutluyum. Artık hiç yalnız değilim. Kalksan görsen şimdi. Gelsen dik dik baksan bize. Kızacak mısın, kutlayacak mısın bilemeden titresen için için. Ne olur baba. Ben kendi babama böyle baba diyemedim. Beni bir daha yetim bırakma ne olur.